Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. yirmi günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer çevrenizde kötü birini gördüyseniz, bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız, yani kendi açınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız bu kötü kişiyi sizden, bu hazırladığım kağıdı o kişiye yakın olan bir yerde toprağa gömün. Ve daha sonra eğer ki olumsuz ya da olumlu güzel bir sonuç alırsanız ya da alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşırsanız size daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.